Arkadaşlar merhaba, Dalalıma hoş geldiniz. Bugün yine size faydalı olacağını düşündüğüm bir konudan bahsetmek istiyorum. Hemen hemen her dalgıç dalışa başladığı sırada ya da yeni bir dalış maskesi satın aldığı zaman maske buğusuyla karşılaşıyor arkadaşlar. Maske buğusu sıkıntılı bir durum. Su altında bizim görüşümüzü engelliyor biliyorsunuz. Bazen e, içimizden küfür edebiliyoruz maskeye açıkçası dalışlarda. Hatta dalışımızı bitirebiliyoruz bazen. E, çok sinir bozucu bir durum. Ya da en iyi ihtimalle sürekli buğu yapan bir e, maskeyle dalıyorsak e, o da yaklaşık otuz kırk saniyede bir e, maske tahliyesi yapmak zorunda kalıyoruz. Maskenin buğusunu giderebilmek için. Bu da dalıştan hiçbir şey e, anlamıyoruz e, demek oluyor maalesef. Çünkü göremiyoruz. Bir de üstüne üstlük işte maske yüzümüze değilken dengede duracağız, işte sabit duracağız diye ekstra enerji harcıyoruz. Bu da havamızın daha çabuk azalmasına, daha az dip zamanına sebebiyet veriyor. Ben bugün sizlerle e, bu konuyu konuşmak istiyorum. Sizin aklınıza takılan herhangi bir şey olursa lütfen yorumları kullanarak bana ulaşın. E, Her zaman yaptığımız gibi. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, bu aslında su moleküllerinin bir araya gelmesinden, kol kola tutunmasından kaynaklı. Şimdi önlemek için ne yapmalıyız? Önce e, dalışlardan önce e, uzun süredir kullandığımız dalış maskemizle başlayalım. E, arkadaşlar, bilenler bilir, dalışa daha yeni yeni merak salıp e, bu videoyu izleyenler bilmeyebilir. O yüzden söylemiş olalım. Biz dalıştan önce maskemize tükürüyoruz. Bildiğiniz tükürük. Bu ilk başta e, işte yeni başlayan arkadaşlara, dalış lideri arkadaşlar şaka yapıyor zannediyorlar ama bu böyle bayağı maskemizi alıyoruz. Ben şimdi tabii videoda tükürmek istemiyorum karşınızda. Bayağı içine tükürüyorsunuz. Tükürdükten sonra e, içeride görmüş olduğunuz cam kısmı iyice ovalıyoruz tükürükle. İkinci olarak da içeride görmüş olduğunuz silikon kısmı, burunluğun içi dahil, tükürüğümüzle buraları ovalıyoruz. Sonra suya, suya sokup duruluyoruz. Bu işlemi birkaç defa tekrar etmenizi tavsiye ederim. Ee, tükürün, bolca tükürün, utanmayın. Bu utanılacak bir şey değil dalışta. Herkes tükürüyor çünkü. Tükürün, iyice ovalayın. Bunu birkaç kez yapın. Ee, ta ki ağzınızda tükürük e, kalmayana, bu işlemi devam ettirmeyene kadar, ettiremeyene kadar. Ya da arkadaşlar e, Yani özellikle bayan dalgıçlar ya da dalgıç adayları bununla biraz çekinebiliyor. E, erkekler biraz daha rahat bu konuda. E, şöyle solüsyonlar var. E, defogger deniyor bunlara. Buğu çözücü deniyor. Yani tükürmek istemiyorum. İğrenç gözüküyor. İşte kız arkadaşımla dalıyorum. Şimdi yanında mı tüküreyim <laughs> falan gibi endişeleriniz varsa e, bunu kullanın. E, hem daha etkili bence belli başlı markalar özellikle, e, hem de e, daha yani medeni, modern gözüküyor açıkçası tükürmektense kimileri tercih edebiliyor. E, ben tükürenlerdenim, baştan söyleyeyim. E, böyle bir solüsyon elde edebilirsiniz. Bunu aynı işte e, tükürükle ne yapıyorduk? İşte maske iç, iç camını ve iç silikonunu ovalayıp duruluyorduk. Aynı şekilde arkadaşlar bununla da böyle iç tarafa işte yapıyoruz. Sonra e, duruluyoruz. Kimi markalarda durulanmıyor. Kimi markalarda tıpkı tükürükte olduğu gibi işte suyla, deniz suyuyla durulanıyor. Üstünde yazar zaten. E, sonrasında bu işte önlenmiş oluyor. Bu bizim sıradan bir dalış e, günümüzün e, olmazsa olmazlarından, bu olmasın diye. Bir, tükürürüz. İki, solüsyon kullanabiliriz. Defogger kullanabiliriz. Buğu çözücü. Ee, bunlar ne işe yarıyor derseniz konuştuk, bu su moleküllerinin bir araya gelip e, kol kola girmesinden oluşuyor diye. Arkadaşlar tükürüğün içinde bir madde var. Bunun adı sürfaktan. Daha da Türkçesi yüzey aktif. Zaten sürfaktan Türkçe değil, pardon. Ee, bu yüzey aktif e, madde arkadaşlar tükürüğümüzün içindeki su moleküllerinin kol kola e, girmesini önlüyor. Bu sayede de e, bu yapamıyorlar. Keza işte az önce kullandığımız şu solüsyonların, çözeltilerin içinde de yine sürfaktan yani yüzey aktif var. Bu sayede e, bu önlenmiş oluyor. Şimdi tek sebebi e, bu değil tabi. Bir de arkadaşlar ısı farkından dolayı da bu oluşur biliyorsunuz. E, nasıl ısı farkı oluşuyor? Yüzümüz sıcak. Vücudumuz otuz altı otuz yedi derece. Eğer rahatsız değilsek ve suya girdiğimizde çok daha soğuk bir suyla karşılaşıyoruz haliyle ve tıpkı işte nasıl soğuk günlerde arabanızda gidiyorsunuz, arabanın camı buğulanıyor. Aynı mantık maske de buğulanıyor. Giden bir arabaya benzetin bunu. Bu olmasın diye de önce suya girdiğimizde işte tükürdük ettik. O esnada şöyle bir yüzünüze su vurun birkaç kez. Yani yüzümüzü soğutuyoruz burada. Mantık o. Sonrasında e, bir de üstüne e, maskenin içine tükürerek ya da solüsyonlar kullanarak su moleküllerinin bir araya gelmesini e, engelleriz. Böylece e, dalışımızı rahat rahat yaparız. Peki e, hocam zaten ben bunları biliyorum. Dalışlarımdan önce de e, uyguluyorum. E, fakat yeni bir dalış maskesi aldım. İşte beş dalıştır, on dalıştır neyse hala bu yapıyor. Kafayı yemek üzereyim diyorsanız da size iki şey öneriyorum. Kesin çözümdür. Ee, birincisi arkadaşlar, maskeyi aldınız, gittiniz, atıyorum bu dalış maskesini satın aldınız. Ee, daha önce zaten konuşmuştuk bu videolarda. Ee, Dalalım e, YouTube kanalına giderseniz dalış maskesi seçme konusunda size bir iki tavsiyem olmuştu. İzlemeyenler için söylüyorum. Ee, gittik aldık, e, eve getirdik. Arkadaşlar bu maske e, dalışa girmeden önce e, bir işleme tabi tutulmalı. O işlemimiz de şu. Bu arkadaşlar diş macunu görüyorsunuz. Bu diş macununu alıyorum. Maskenin içine, yani az önce konuştuğumuz tükürdüğümüz yerlere, cama, silikona bunu sıkıyorum diş macununu. Ee, az olmasın çok olsun. Çok olmasında herhangi bir sakınca yok. Az olursa buğu yapabilir. O yüzden olabildiğince fazla bunu böyle maskenin içine sürüyoruz. Sonrasında da bakın şu hale aldı. Yani siz benim şu an yaptığımı yapmayın. Ben naneli e, diş macunu kullandım. E, bu bir demo olduğu için bunu kalkıp çünkü yarın dalışımda kullanmayacağım. Siz ertesi gün dalışınızda kullanacağınız ve yeni satın aldığınız maskeye naneli e, diş macunu sürmeyin. Aşağıda bu sefer ağlıyorsunuz. E, çünkü nane var macunun içinde. Gözleriniz yaşarıyor. Çok duygusal bir dalış geçiriyorsunuz. E, normal işte beyaz diş macununu kullanmanızı tavsiye ederim. Ben bunu sadece işte size gösterdiğim için kullanıyorum şu anda. Arkadaşlar şu hale geliyor. İyice ovuyorsunuz. Bu hale geliyor. İşte burunluk kısmını, silikonu. Tabii siyah olduğu için çok net gözükmüyor. Orada da var şu an diş macunu. Ve iç camları bu şekilde diş macunuyla sıvazlıyoruz. Sonra bunu ne yapıyoruz? Götürüyoruz, bırakıyoruz herhangi bir yere. Bir gün boyunca kalsın arkadaşlar. Yani tam yirmi dört saat demek istemiyorum. İşte bugün e, yapın, yarın sabah dalışınıza gidin. Yani en az bir e, sekiz on saat geçmiş olsun. on demek istiyorum. Ne kadar fazla o kadar iyi. Bunu götürüyorsunuz arkadaşlar dalış lokasyonunuza. E, dalış merkezine, teknesine, neresiyse orası. Sonra gittiğinizde ilk yapacağınız iş ekipmanı hazırlamaya başlamadan önce e, bu diş macununu suda çözmek olsun. Yani durulayın bunu. Şimdi peki biz bunu niye yaptık? Diş macunu sihirli mi? Niye buğuyu önlüyor derseniz de arkadaşlar dalış maskeleri e, sonuçta fabrikalarda üretiliyor biliyorsunuz. Ve bazı fabrika atıkları dalış maskesinin camına, işte iç silikonuna yapışıp orada kalmış olabiliyor. E, ikinci bir faktör e, dalış maskesi camının iç yüzeyinde silikon bir tabaka kalmış olabiliyor. Sonuçta şunlar biliyorsunuz silikon. E, orada bir silikon tabaka şerit halinde kalmış olabiliyor. Diş macunu ne yapıyor? Bu sekiz on saat ya da bir gün boyunca, iki gün boyunca e, ne kadar bekletiyorsanız e, üstünde kalmış olan diş macunu dalış maskesinin içindeki bir e, silikon tabakayı, iki e, fabrika atıklarını kendine yapıştırıyor özelliğinden dolayı. Ve böylece durulayınca diş macunuyla beraber gidiyor. E, bu fabrika atıkları ve silikon tabaka arkadaşlar buğuya sebebiyet verir. E, bunu yaptığınız takdirde diş macunuyla beraber bütün bu istenmeyen e, fabrika atıkları e, temizlenmiş, durulanmış oluyor. Böylece buğusuz, maske buğusu olmayan bir dalış gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki ben bütün bunları yapıyorum, yine de maskem buğu yapıyor diyorsanız e, size e, başka bir alternatif önereceğim. Bakın çakmak. Tamam, çok uzun bir alev istemiyoruz. Bu kadar kafi, orta. Evet, alıyoruz arkadaşlar maskemizi. Şöyle kayışını önüne alın. Bir de kayışı yakmayalım. Şöyle. Maske camı yukarı bakıyor. Alıyoruz arkadaşlar aşağıdan çakmağı ve cama belli aralıklarla çakmağın alevini tutuyoruz. Belli bir noktada çok fazla e, durmasın alev. Maske camına zarar verebilir. Alev dolaşmalı arkadaşlar. Alev e, maske camının çevresinde dolaşmalı. Çok fazla, yani böyle ne diyeyim size, üç dört saniyeden fazla aynı noktada kalmamalı. E, bunu yapıyoruz. Ve zaten şimdi bu zaten benim uzun süredir kullandığım maskem olduğu için e, o tepkiyi, maskenin o tepkisini size gösteremiyorum. Ama yine de yer yer oldu bu maskede dahi. Maskenin iç camında siyah lekeler oluşur arkadaşlar. Ve siz bir tane peçete yardımıyla bu işleminizi bitirdiğinizde çok değil, e, bir dakika, bir buçuk dakika arası bunu böyle dolaştırın. E, silikonlarda çok daha hızlı dolaştırın. Hızlı hızlı. Ama camda biraz tuta tuta şöyle bir bir buçuk dakika kadar bunu yapıyorsunuz. Maske camınızın siyah olduğunu görüyorsanız, görmüyorsanız da yapın. Ee, farklı bir malzeme de olabilir siyah iz bırakmayan ama genelde siyah olur. Ve peçete yardımıyla o siyah e, izleri, işte lekeleri mendil, bir peçete, bir mendil yardımıyla sıyırıp alıyorsunuz. İşte atıklar, o atıklar arkadaşlar. Fabrika atıkları böylece uzaklaşmış oluyor. Peki, bugün sizinle maske buğusu konuştuk. Tükürüyoruz, solüsyon kullanıyoruz. Eğer yeni aldığımız bir dalış maskesiyle ile e, dalış yapacaksak, yapmadan bir gün önce e, diş macunuyla içini bir güzel e, dolduruyoruz. Bir gün bekliyor. Dalışa girmeden önce, ekipmanı hazırlamadan önce dalış maskemizi durulayıp e, diş macunuyla beraber gönderiyoruz fabrika atıklarını. Ya da yakıyoruz az önce yaptığımız gibi. Maskeyi yakmıyoruz tabii, yanlış anlaşılmasın. E, çakmakla e, maskemizin e, iç camını e, çakmak aleviyle buluşturuyoruz diyeyim. E, üç dört saniye geçmeyecek şekilde. Bunları yaptığımızda arkadaşlar yüzde doksan beş bu işi çözülecektir. Ha ben size deterjan ve çakmakla yakma uygulamasını yeni bir maske satın aldığınızda diye anlattım ama yeni olmayabilir. Hani yirmi otuz dalışınız vardır o maskeyle, elli dalışınız vardır. Hala kısmen e, bu probleminiz devam ediyorsa yine deterjan, özür dilerim, e, diş macunu e, ve çakmakla e, alev gösterme yöntemini kullanabilirsiniz. Şimdi yüzde doksan beş çözer dedim. yüzde beş de arkadaşlar maskeye biraz zaman vermeniz lazım. Yani bu işlemleri yaptık, dalışa girdik ama istediğimiz verimi alamadığımızı düşünelim. Olabilir, e, normaldir. Bunlar, bu vakalar görülür. Ben de çok yaşadım hayatımda. E, arkadaşlar o maskeye bir beş on dalış e, izin verin. E, siz de hatırlarsanız bir an dalışa başladığınız anda bir anda e, şu anki seviyeye ulaşmadınız. E, öyle e, örnek vermiş olayım. E, çok detayına girmeden. Yani maskeye biraz zaman vermek lazım. Bir beş on dalış sonra yavaş yavaş işte o tuzlu suyla e, haşır neşir oldukça maske içindeki zaten fabrika atıklarını biraz daha onunla da durulayacaktır. E, ve işlem tamamlanır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Ee, başka videolarla karşınızda olacağım. Hepiniz o zamana kadar hoşça kalın. Keyifli dalın. Dalalım nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Ve lütfen bu videolara daha kolay ulaşabilmek için kanalımıza abone olun diyorum. Hoşça kalın.